Hepinize merhaba, ben Merve. Bugün sizlerle birlikte 8. sınıf İngilizce dersinin ilk ünitesi olan Friendship ünitesi ile ilgili bir soru çözeceğiz. Şimdi sorumuza geçelim. Bu tür uzun paragraf sorularında önce sorudan bizden ne istediğini okumak bize zaman kazandıracaktır. Choose the best title for the text. Text için en iyi başlığı seçin isteniliyor bizden. Şimdi metni okuyalım. Perhaps we have lots of friends, but who is a good friend? Tabii ki bizim birçok arkadaşımız vardır. Fakat hangisi en iyi arkadaş? A good friend is a trustworthy person. İyi arkadaş güvenilir insandır. He never tells lies. O asla yalan söylemez. A good friend should be supportive. İyi arkadaş destekleyici olmalıdır. He always encourages you and backs you up. O her zaman seni teşvik eder ve seni destekler. Good friends make you happy when you are sad. İyi arkadaşlar sen üzgünken seni mutlu ederler. However, he should be honest. Ancak onlar dürüst olmalıdırlar. Good friends tell you the truth even if it isn't good to hear. İyi arkadaşlar her zaman doğruyu söylemelidirler. Duyulması kötü bir şey olsa dahi. A good friend accepts different personalities and characteristics. İyi arkadaşlar farklı karakterleri ve farklı kişilikleri kabul ederler. We can say that a life without a friend is no life at all. Biz söyleyebiliriz ki arkadaşsız yaşam olmaz. Evet, metnimizi okuduk. Şimdi hangisinin en iyi başlık olabileceğine karar verelim. A şıkkında who is a bad friend? Kimler kötü arkadaşlardır diyor. Fakat metinde bize herhangi bir kötü arkadaşın özelliğini veya kötü arkadaşı nasıl tespit edebileceğinizle ilgili hiçbir şey söylememiş. Bu yüzden A seçeneğimiz olamaz. B şıkkına baktığımızda do you have a good friend diyor. Fakat bununla ilgili de herhangi bir bilgi yok paragrafta. Senin iyi arkadaşın var mı? Değil burada anlatılmak istenen. Burada anlatılmak istenen iyi arkadaşın özellikleri. İyi arkadaş. Bu yüzden B de olamaz. C şıkkına baktığımızda a good or a bad friend demiş. Burada iyi veya kötü arkadaş demiş. Aslında burada yani bu parçanın başlığı bu olsaydı eğer parçada iyi ve kötü arkadaşların karşılaştırırdı ve aralarındaki farkları söylerdi. Fakat burada sadece iyi arkadaştan bahsetmiş, kötü arkadaştan hiç bahsetmemiş. Bu yüzden C şıkkı da olmaz. D şıkkına baktığımızda good friends. Good friends bu parçayı özetleyebilir çünkü iyi arkadaşların özelliklerini iyi arkadaşı anlatıyor. Bu yüzden cevabımız D seçeneği. Videomuz bu kadardı. Umarım anlatabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın.